Buyurun, faiz problemleriyle arkadaşlar devam edeceğiz bugün. Şöyle bir formül var faizleri kurtaran. A ana para, N faiz oranı, T'de süre olmak üzere arkadaşlar. Ant bölü yüz bize arkadaşlar yıllık faizi verir. Buradaki A ana parayı, N faiz oranını. Şimdi faiz oranı buradaki yıllık faiz oranı arkadaşlar. T sürede yıl olarak alınmalı. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Diyor ki yıllık yüzde kırk basit faizle banka yatırılan bir miktar para kaç yıl sonra, kaç yıl x yıl diyelim, kaç yıl sonra kendisinin iki katı kadar faiz getirir. Şimdi ana parayı, yani parayı bilmiyorsunuz. Ona A deyin. Faiz oranını biliyorsunuz yüzde kırk. Tamam. Kaç yıl sonra onu zaten bulacaksınız. X bölü yüz. Neyi verecek bu faizi? Peki ne kadar faiz getirecekmiş? Kendisinin iki katı. Kendisine A dediğimize göre iki A faiz getirecek. Buradan A'ları götürürsek arkadaşlar kırk x eşittir. İçler dışlar yaptığımızda iki yüz. Sıfırları atalım. dört x yirmiden x'i beş bulacağız. beş ay sonra kendisinin iki katı kadar faiz getirir diyeceğiz. Diyor ki bir paranın yarısı yıllık yüzde kırk faizden bir yıllığına, diğer yarısı yüzde otuz faizle yine bir yıllığına yatırılırsa bu bir yılın sonunda toplam üç bin dört yüz otuz lira faiz alındığına göre para kaç liradır? Yarısı yarısı dediği için arkadaşlar paraya denk gelsin diye iki x diyelim. Yarısı x kadar olanı yüzde kırktan bir yıllığına x çarpı kırk çarpı bir bölü yüz artı diğer yarısı yüzde otuzdan bir yıllığına x çarpı otuz çarpı bir bölü yüz kadar faiz getirir. Bu ikisinin bakın toplamı üç bin dört yüz otuz liraymış. Burada arkadaşlar birer sıfırı yiyelim. Bakın dört x artı üç x yukarısı yedi x bölü on eşittir üç bin dört yüz otuz yapar. İçler dışlardan bu buraya gelir. yedi x eşittir otuz dört bin üç yüz olur. Bunu yediye bölersek arkadaşlar kaç kere var? dört kere var yirmi sekiz, elli üçte yedi kere var kırk dokuz, ee, otuz dört bin üç yüz değil mi? dört kere var yirmi sekiz, altı, altmış yedide kaç kere var? altmış yedi, sekiz, yedi kere var. dokuz. Daha devamını ben olsam bulmam. Çünkü kırk dokuz, dört, dokuzda devam eden A şıkkı var. dört bin dokuz yüz liraymış. Anlayabildiniz mi arkadaşlar?